Medd-i lin esasen grup dışı kendi başına bir tecviddir. Sebebi harfi metten sonra gelmez, yapısal olarak med oluşturur. Lin harfleri makabili fethalı, cezimli vav ve ya harfleridir. Lin sıfatı hakkında tecvid oynatma listesi 10. Sıfatlar 4 bölümünde açıklama yapmıştık. Medd-i lin, makabili fethalı, cezimli vav ve ya harflerinden sonra ikinci cezimli harfin gelmesiyle olur. İki cezim yan yana gelmeyeceğinden medd-i lin olması için muhakkak vakıf gereklidir. Vasıl halinde medd-i lin oluşmaz. Fethalı ra'dan sonra cezimli ya gelmiş. Vakıf halinde şin harfi cezim olacağından li'ilafi Kureyş. Fethalı sat harfinden sonra cezimli ya gelmiş. Vakıf halinde kesralı f cezim alacağından ve sayf. Fethalı b harfinden sonra cezimli ya gelmiş. Kesralı t vakıf halinde cezim olacağından hâzel beyt. Fethalı h harfinden sonra cezimli vav gelmiş. Kesralı fa vakıf halinde cezme dönüşeceğinden ve âmenehum min havf. Medd-i lin sadece ayet sonlarında oluşmaz, vakıf halinde ayet içinde de oluşabilir. Fethalı lamdan sonra cezimli ya gelmiş, kesralı h harfi vakıf halinde cezim olacağından fetâbe aleyh medd-i lin oluştu. Vasıl yapmış olsaydık fetâbe aleyhi innehu şeklinde geçerdik ve medd-i lin oluşmazdı. Meddi arız, meddi lazımdan daha az, medd-i lin de meddi arızdan daha az uzatılır. 3 elif miktarı uzatmak caizdir.